Bedenlerimiz adamantiumla kaplıyken ruhlarımız sadakatimizle korunur. Firarilerimiz imparatorun düşmanları için ölümle sonuçlanırken düşüncelerimiz onun bilgeliğiyle suçlanır. Saflarımız ilerledikçe bağlılığımız da artar. Çünkü biz denizciler değil miyiz? İmparatorun seçilmişleri değil miyiz? Ölümüne kadar sadık hizmetkarlar değil miyiz? Bunlar imparatorun savaşçılarını tanımlayan bazı sözcüklerdir. Ancak bazı ilkel gelişmemiş gezegenlerde tanrı olarak tapılacak kadar heybetli, kaos tanrıları olarak bilinen 2,5 ila 2 metre arası değişen, aşağı yukarı 500 kilo civarında olan ve DNA'ları dolaylı yoldan efsanevi imparatordan alınan iki kalpli, iki karaciğere sahip, doğuştan gece görüşüne sahip, yakın dövüşte uzman, mesafeli savaşlara alıştıkları için inanılmaz derecede silah kullanabilen üstün savaşçılardır. Onlar ölümün habercisidir. Evet dostlar, bu videoda sizlere Instagram'da ve sürekli internette karşımıza çıkan bu animasyonun ne olduğunu, bizlere özellikle küre kısmında söylediği gizli mesajı, akabinde Warhammer evreninde neler olup bittiğini sizlere anlatmaya çalışacağım. Eğer sen de İmparator savaşçılarındansan bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve en önemlisi Discord sunucumuza gelerek teoriler üretmeyi unutma. Ben Masalcı Dede. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu kısımda sahne sahne ilerleyeceğimiz ve yorumlayacağımız için bazı bilinmedik kısımlara da açıklık getirmiş olacağız. İlk sahne 482 M39. Argosu ayaklanmaları kontrol altına alındı. İntikamcı Astartes artık isyanın kaçan liderini avlamada yardımcı oluyor. Sahnenin devamında askerlerimiz harekat düzenlemek için gemiye binerlerken 5 kişi olduklarını görüyoruz. Burada ilginç ve bence çok önemli bir sahne var. Zincirde Engizisyon sembolü ve civatanın üzerinde, yani topun üstünde bir tütsü bulunmakta. İlk başta bunun silahları kutsadıkları savaş öncesi ritüellerinin bir parçası olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak 5. bölümü izledikten sonra bir Engizisyon üyesinin silahları kutsaması sizlere tuhaf gelebilir. Her iki durumda da bu zinciri tutan kişinin 5. bölümde kafasını yumruk atılarak parçalanan Engizisyon psikiyatri olduğunu inanıyorum. Bu noktada kutsal olarak kutsanan bu kısım Ancak başka bir olayın da habercisi. Geminin hemen kalktıktan sonra bir şekilde diğer gemiye girdiklerini görmekteyiz. İnsanlara karşı 5 süper asker. İnanılmaz bir savaş sonrasında iki pisişik kardeşleri görüyoruz. Birinin sol kolu, diğerinin sağ kolu eksik. Bunların özel pisişik kardeşler mi yoksa tüm pisişikler böyle mi olduğu bilinmemekte. Sadece çok derin araştırmalar sonucu bunları öğrenebiliriz. Ancak şunu biliyoruz ki bunlar Astartes için hainler. Yakın çekime geldiğimizde ise şunları görüyoruz. Engizisyon psikoloğunu göstermekte. Ama bizler zincir ve tütsü topunu görmekteyiz. Tıpkı ilk kısımlarda anlattığım silah kutsaması sahnesindeki gibi. Diğer hemen sahnede altın adamları tekrar görüyoruz. Arka planda omurgaları ve kafataslarını görmekteyiz. Gördüğümüz her pisişikin bir kolu eksik. Bu ne anlama geliyor? Şu an için bu bilinmez. Ancak altın adamları alt ettikten sonra o gizemli küreyi görmekteyiz. Fısıltılı bir şekilde bizlere şunları söylüyor. Astartes. Ve bu fısıltının akabinde geri dön dediğini söylediğine dair rivayetler var. 5 askerin küreye bir tür iletişim cihazı sapladıktan sonra kürede aniden bazı değişimler olmakta. Ancak hemen sonra tekrardan sahne değişerek yine Engizisyon kısmına gelmekteyiz. Kutsal tütsüde şunlar yazmakta. Tabi bunlar Latince olduğu için arkadaşlar ben sizlere çevirmeye çalıştım. Ancak bunun araştırmanın sonucu bu kutsal tütsünün ne olduğunu anlamış oldum. İblis savaşçıları bu kutsal tütsü İblis savaşçılarının savaş teçhizatlarından biridir ve altın tahtı çevreleyen buhurdanlardan alınan bir mangalda taşınır. Bu mangal taşıyıcının etrafında küçük bir kutsal bölge oluşturarak imparatorun düşmanlarının ona doğru ilerlemesini engellemesine neden olur. Yani aslında o kutsal tütsü bir nevi kalkan görevi görmekte. Bu kısımda ne demek istediğimi ilerleyen dakikalarda zaten anlayacaksınız. Ve hemen akabinde iki kürenin konuşmasına şahit oluruz. Bu kısımları anlayabilmek için birazcık ses ayarı yapmak ve birazcık araştırma yapmamız gerekiyor. Küreler aralarında şu şekilde konuşmuştur. Burada kim var? Başarısız oldun kardeşim. Hepimiz başarısız olduk. Astartes dokunuşumuza meydan okuyor. Geri dönmelisin ve kalkanını kırmalısın. İmkansız. Asla hayatta kalamazsın. Bunu yapmalısın.
İşte bu noktada Engizisyon psikiyatrisinin önündeki siyah dumanı görüyor musunuz? Bu kutsal tütsüden geliyor. Evet, Engizisyonu koruyan büyük kalkan aslında bu ve artık o kalkan işlevini yerine getirememiş halde ve birdenbire psikiyatrinin yanındaki bulunan askere baktığını, bir nevi ona aslında uyarmaya çalıştığını anlıyoruz. Engizisyon ayağa kalkıyor ve tütsünün düştüğünü fark ediyoruz. Yani bir nevi kalkanını düşürdüğü için kendini ele geçirtiyor. Son sahnede ise Engizisyon psikiyatrisi diğerlerini kurtarabilmek için kendini feda ediyor ve onun ölümüyle sonuçlanıyor. Sahne 5 askerimize döndüğümüzde askerin aniden diğerine baktığını fakat artık aktifleştiğini ve tüm askerleri içine çektiğini görüyoruz. Bu noktada bir nevi komutan diyebileceğimiz rütbeli kişi plazma silahını alarak küreye ateş eder fakat bu onun kolunun kopmasına neden olur. Ve küreye hiçbir şey olmaz. Tüm askerler içine çekilip kendisi de bambaşka bir yere ışınlandığında anlıyoruz ki atmosferik bir yere ışınlandığı ve oksijenin var olduğu bir gezegene ışınlanmakta. Çünkü kaskını çıkartıyor. Fakat sorun şu, bir kulede devasa iskelet adamlar ve onun akabinde dağ gibi sürüler halinde duran heykeller. Bunun ne anlama gelindiği şu an için bilinmiyor. Ancak sizin bir yorumunuz varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sorulardan bir tanesi bu iki kürenin ne olduğuna dair ve neden bu şekilde bir konuşma yapıldığına dair sorular sorulmakta. İki kürenin geçmiş zamanlarda yani 40 bin yıl öncesine ait olduğu düşünülen farklı bir ırkın son kalıntıları olduğuna inanılmakta ve akabinde bu iki kürenin de yok edilmesi gerektiğini anlıyoruz. Fakat yine de Warhammer evreni çok büyük ve karmaşık olduğu için bu kürenin ne anlama geldiği şu an için bilinmiyor. Ancak yorum sizlere ait. Eğer buraya kadar izlediysen videoyu beğenmişsin demektir. Kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir ve en önemlisi Discord sunucuma gelerek teoriler üretebilirsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.